Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizden gelen destelerle oynayacağım. Öncelikle ilk arkadaşımızın destesi buydu. Hadi maçımıza geçelim. Arkadaşlar böyle arada sizden gelen destelerle veya sizlerle oynayacağım videolar olacak. Bu yüzden takibi bırakmayın. İlk arkadaşımızın destesi deneyeceğim. Evrimli cadım olmadığı için evrimsiz, kusura bakmasın. Arkadan cadı çıkalım. Rakip mezarlık oynuyor. Kart biriktiriyor. Bu yüzden köprüde keseceğiz. Şöyle başaramadık. Elim kaydı. Tesla'yı çok yamuk kullandım. Şimdi balonu indirip buz ruhuyla da vursak belki bir tane daha az vurur. Of, çok saçma başladık maça ya. Baya kötü. Neyse, hiçbir şey imkansız değildir yani, çeviririz. Zaten bu destelere alışık olmadığım için ilk başta sendelemem normal. Bu deste bence 2x'ten sonra açılır. Fırın bırakacağım tersten baskı kursun. Adam şimdi sağ tarafa saldıracak. İki kuleyi birden almaya çalışacak aklınca. O buzcuyu ellemeyeceğim. Şöyle binici atıp bugün ne yapıyorum böyle ya? Cidden daha bugün ilk defa oyuna girdiğim için çok saçma oynuyorum cidden. Of. Keşke videodan önce bir elimi falan ısındırsaydım. Bari 3 taç yemeyelim. Yani bu desteği veren kardeşimiz kusura bakmasın. Hiç oynayamadım. Cidden hiç oynayamadım. Ya şimdi kart biriktirip gireceğim. Ya büyük büyü olsa destede yani ayrı bir şey olurdu. Şöyle şuradan binici basıyorum. Ya bu altın şövalye ne biçim kart ya. Adamın savunması çok kuvvetli, geçemiyorum. Şu evrimli Tesla.
Şöyle tomruk, binici, buz ruhu, sarmaşı. Bari bir tane vur binici. Hiç vuramadık. Çok kötü oynadım ya. Neyse. Bugünün ikinci destesine geçelim. Bakalım ikinci destemiz nasılmış. Şimdi ilk desteğiyle oynayamadık. Ama bunu ısınma maçı kabul edelim. Bakalım bu da ikinci arkadaşımızın destesi. O direkt zaten yazmıştım abi Muhammed Light'ın güçlü madenci destesiyle oyna. Ben de gittim araştırdım. Buldum. Bu biliyor gibiyim bu desteği de. Yani diğerine göre daha rahat oynayabileceğim bir deste. Zaten ben hafif desteleri seviyorum. Ne yapabiliriz? Minyonlar onu halleder. Zehir çok iksir harcadı bu arada. Duvar yıkıcı artı madenci. Tomruk. Basılmazmış ya. Şu onları iskeletlerle oyalayıp kesebiliriz. Böyle bir şey var. Hadi be, o niye dönmedi ya? Arkadan güçlü madenci bırakalım. Rakip köstebek oynuyor zaten. Yani minyonlar var elimizde. Duvar yıkıcı var kös. Zehri iyi ayarlamam lazım. Tamam. Şöyle bir de madenci atayım. Rahat kessin. Ve korumalar bırakacaktır. Hatta bu yüzden bombasını bas. Hayır. Keşke basmasaydım. Mega şövalyesi varmış. Bir ana kuleyi açmayı deneyeceğim. Aa, güçlü madenci şeyimiz işe yaradı. Güçlü madenci kuleyi aldı. Hiç beklemiyordum. Ben oraya bakmamıştım bile. Rakip bravo diyor. Sanki kendisi iyi oynuyor da ben haksızlık yapıyorum gibi. Hadi duvar yıkıcılardan biri vursa çok iyi oldu. Şu an bayağı bir öndeyiz. Bu deste iyi deste. Yani Muhammed Light kullandığına göre yine iyi. Şöyle topumu koyayım. Tamam, sakin kalırsam. Şöyle.
Orada fırını orada çok iyi tuttuk. Tam şöyle bombasını basacağım. Madenci de onu korusun. Köstebeğe duvar yıkıcılar. Şuraya bir zehir. Bir tane tomruk. Madenci basıyorum. Bir de şu iskeletler. Adam artık son çara giriyor. Savunduk. Şey tomruk. Tamam. Maçı aldık gibi. Şöyle madenci artı duvar yıkıcılar. Güçlü maden. Tamam ya, maçı kazandık. Rahat maçtı. Ya hala bravo bravo diyor yani. Böyle adamlar hiç sevmiyorum. Susturacağım bu yüzden. Yani bravo diyecek ne var yani? Yenmişim seni, sen kuduruyorsun. Yani normalde biliyorsunuz ben emoji atmayı çok sevmiyorum. Ya adamlar zorla emoji attırıyor. Kuduruyor ya. Yenmişim kuduruyor ya. Oynamayı bilsin, gelsin yensin ya da adam gibi deste oynasa böyle şey yapmayacağım. Mega şovlu oynuyorsun ya. Senin hiçbir şey demeye hakkın yok. Neyse, üçüncü arkadaşımızın destesine geçelim. Bu deste böyleydi. İki evrim var. İskelet ordusunu değiştirebilirsin demişti. Ama değiştirmedim. Çünkü gerek yok. Deste böyle de iyi. Köprüden prenses hamlesiyle başlayalım. Bir vurdu. İki. Onları sarmaşıkla tutarım. Tamam. Şimdi prense karşı çok cevabımız var. Hem iskelet ordusu hem korumalar. Elektro ruh bir ölsün. Attım. Bence cehennem ejderi de gider peşinden. Ki elektro ejder olduğunu bilseydim hemen tersten basardım ya. Ne şuradan prenses atayım. Aa, neyse. Şeyi yere indiririz. Mini Pekka'yla keseriz diye umut etmiştim. Hayır. Hayır ya. Çok bayağı hasar yedik. Hiç istemediğim gibi oldu. İksirimin yetişmeyeceğini düşünemedim. Helal lan Mini Pekka. Bir tane vurdu, bizi yine öne geçirdi aslanım. Şu an öndeyiz. Büyücü evrimimiz döndü. Golem. Niye golem niye? Golem de son dönemlerde inanılmaz popüler. Ama bizim cehennem ejderimiz var. Da adamın da elektro ejderi var yani, adam da boş değil. Bence iskelet ordusu basmaktansa Bekliyordu o da iskelet ordusunu. Tamam. Golem patladığında hadi be, kulede patlamasaydı keşke. Şu an kartlarımız birikti. Sarmaşık hazır, elektro ejder basabilir. Hatta yine de basıyorum sarmaşığı. Mini Pekka ölmedi. Hadi Mini Pekka vurdu kuleye ve maçı aldık. Gip ama adam golem oynuyor yanında, bitmedi. Bu yüzden hemen tersten baskı kuracağım. Çünkü golem atmasına izin verirsek maç kazanamayız. Ha, bıraktı. <laughs> Yani gülüyorum. Adam golem oynuyordu. Çok rahat yendik. Ya ben bile beklemezdim bu kadar rahat bir maç olacağını. Neyse. Günün son maçına geçelim. Yani çok eğlenceli bir video oluyor. Yani siz de beğendiyseniz, böyle videonun devamını da istiyorsanız ya belirtin yani. Siz ne yazarsanız yazın ben kırmam sizi yani. Cidden. Zaten içerik çok aklıma gelmiyor. Ben sizin destenizle oynuyorum. Bu destede de yavru ejder evrimi istemişti arkadaşımız da. O da yoktu maalesef. O da kusura bakmasın. Ayrıca da evrimin olmadığı gibi yavru ejder evrimim de yok. Çünkü evrimi bedava vermiyorlar. Aslında veriyorlar ya. Tesla'yı falan verdiler. Ne yapabilirim? Zehir. Şu soldan gelen iskelet beni çok korkutuyor. Hadi be paket ya. Geç düştün ya. Buz ruhu. Hayır, hayır. Ya. Kötü başladık. Neyse, rakibimiz iyi biriymiş. Maçı bıraktım, şey yapayım. Belki kanar. Topunu çıkardı elinden ama top kör noktada, bu yüzden yavru ejder basabilirim. Top kırıldığı anda balon. Tamam. Buzcuyu da oradan bıraktı. Aha, yavru ejder döndü vurdu. Balon kulede. Fişekçi kullanabiliriz. Fişekçi açısı verdi bize. De fişekçi nereye vuruyorsun ya? Paket. Hatta özellik basacak bu yüzden buzru. Son anda ya. Hadi be, cadı ölmedi ya. İlla bana o Tesla'yı kullandırdı. O gıdım canlı cadı hala ölmedi. Ya şaka gibi bir gıdım canlı cadı yüzünden adam iki kulemi de 1500'e indirdi. Niye emoji atıyorsun şimdi ya? Ne güzel güzel başlamıştık maça. Şimdi madenci artı balon yapacağım. Ama topu yine kör noktaya bıraktı yani. Niye böyle oynuyor bilmiyorum.
Ben balonu basacağım. Artı madencimi de şuradan. Buz ruhumu da basacağım yavaşlatsın diye. Fişekçi şuradan bırakacağım. Hayır ölme fişekçi. Vur artık. Uf, kuleye aldık. İşte bu. Taktiğimiz çok işe yaradı. Şuraya paket bırakayım. Adamın mega şövalyesi var. Şöyle bir daha madenci bırakayım. Özellik basacak buz ruhuyla özelliğini keselim. Tamam. Kusursuz savunduk. Da daha bitmedi. Şöyle paket ikincisi döndü. Şuradan balon. Madenci yetişmedi. Neyse buz ruhu basalım. Rakip maçı bıraktı. İyi oyundu diyelim ya. Adam o kadar da şey yapmadı. Neyse arkadaşlar, bu tarz içerikleri beğendiyseniz kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Yorumlarda ne istediğinizi belirtin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.